E, HaberTS ekranlarından merhaba diyelim. Kasımpaşa maçı öncesinde yanımızda Yeni Şafak e, spor yazarı, Trabzonspor yazarı Ali Kemal Yazıcı var. E, bu hafta yani Trabzonspor lider gidiyor. Milli ara öncesinde Kasımpaşa ile önemli bir karşılaşma öncesinde yorumlarınız nedir? Kadrolar da açıklandı.
Evet.
Marek Hamšík e, kadroda yok. Bakasetas e, ciddi bir rahatsızlığın ardından yedekte. E, şu anda Siopis Dorukhan orta sahada görev alacak. Kadroyu az çok gördünüz siz de, yorumlarınızı alabilirim.
Şimdi öncelikle şu var, yani bu Galatasaray maçının kazanılması moral motivasyon adına çok önemli bir gelişmeydi. Yani geriye düştüğü maçı kazanması. Artık kazanma dönemi Trabzonspor için bu aradan sonra yeniden başlar diye düşünüyorum. Çünkü artık Trabzonspor telafisi olmayan maçlar oynayacak. Kadroya çok da takılı kalmamak lazım. Yani kadroya baktığınız zaman kenarda Yusuf Erdoğan'ın, Bakasetas'ın gibi alternatif oyuncuların, yani tamamlayıcı oyuncuların olması Trabzonspor için çok büyük bir kazanç. Bu nedenle sadece ikinci bölgede, yani orta alanda daha önceki maçlarda sonradan oyuna giren Siopis'in etkin olduğunu görmüştük ama aynı kondisyon, aynı eforla başlayacak Siopis'in rakibin direnci karşısında neler yapacağı çok önemli. Çünkü oyunu oyunu öne oynamayı seven, rakip ataklarda baskıyı kurduğu zaman, top kazandığı zaman kendi gitmeye çalışan bir anlayışı vardı. Bu nedenle şimdi orta sahada Dorukhan'a çok daha fazla iş düşecek bana göre. Abdülkadir Ömür belirleyici olacak. Çünkü arzu ettiği, istediği, düşlediği, altyapıda oynadığı mevkide oynayacak on numara pozisyonda. Yanında Hamsik ve Bakasetas gibi iki önemli oyuncunun olmaması da Abdülkadir Ömür'ün sorumluluğunu arttıracak bana göre. Ama Trabzonspor sabırlı oynayacak. Oyunu arkadan başlatmak için sürekli tekrar yapacak. Bu nedenle Kasımpaşa'nın özellikle orta sahadaki direncini kırması halinde Trabzonspor'un rahat galibiyet alacağını düşünüyorum.
E, peki stoperde Edgar'ın e, sakatlığının ardından Vitor'un e, e, Vitor Hugo'nun yanına Denswil geldi ve Abdullah Hoca, Ahmetcan Kaplan ve yeni gelen Taha Altı kardeşler gibi genç oyuncularla beraber de buradaki rotasyonla beraber stoperi bu şekilde e, idare etmeyi düşünüyor. Sizce e, stoperdeki bu yeni e, ikili nasıl olur, uygun mudur?
Şimdi Galatasaray maçında da gördük ki Denswil'in ters ayaklı oyuncu olması onun için bir dezavantaj. Çünkü hamleleri ters ayakla yaptığı zaman, yani sol ayakla yaptığı zaman rakibin geçiş döneminde mutlaka temaslı oyunu oynuyor. Temaslı oyun oynadığı zaman işte o penaltı pozisyonu gibi kritik pozisyonlar ortaya çıkıyor. Ama Ahmetcan'ın şimdi tamam toplumda bir albenisi oldu, beğeniyle karşılandı. Galatasaray gibi önemli bir karşılaşmada bana göre hata yapmadan sanki yılların oyuncusu gibi oynadı ama orada Hugo'nun ona katmış olduğu katkı da çok önemli. Ama Denswil'in bugün oyunu arkadan Hugo'nun başlatacağını düşünerek orada sadece savunma anlamında bir set oluşturacak Trabzonspor. Bu nedenle fazla da sırıtacağını düşünmüyorum. Ama yine de söylüyorum, yani Denswil'in orada Hata yapması veya oradaki pozisyonunu koruyamaması halinde Ahmetcan bana göre hiç yadı kanıksanmadan alternatif olarak oyuna yeniden girebilir ama orta alanda en büyük olay, şimdi rakip temaslı oyunu oynadığı zaman bunu Sivas'ta gördük, bunu Giresun maçında gördük, bunu Galatasaray maçının ilk yarısında gördük. İkinci bölgede rakip temaslı oyunu oynadığı zaman Trabzonspor'un ikinci bölgedeki oyuncularının yüzünü kendi kalelerine döndürmediği zaman Trabzonspor hücum organizasyonları da zayıflıyor. Bu nedenle Trabzonspor'un savunmadan çok ikinci bölgedeki o set oyununu kusursuz oynaması gerekiyor. Hücumda Visca gibi, Nwakaeme gibi ki önde presi artık çok daha iyi yapmaya başlayan Cornelius gibi üç tane oyuncunun olması en azından Kasımpaşa'nın savunmayla hücuma çıkmasını engelleyecek. Kasımpaşa altı karşılaşmadır yenilmiyor. Yenilmemesinin yegane sebebi de ikinci bölgedeki direnci ve oradan hücuma çabuk çıkması. Ama burada Dorukhan'ın yani oyunu iki yönlü oynama avantajını Trabzonspor kullanırsa sıkıntı çekmez diye düşünüyorum ama ilk on beş dakika, ilk o çeyrek dilimi Trabzonspor'un oyun kurgusunu yerleştirmek adına çok önemli.
Ee, hemen yayınımıza e, davet edelim. İhlas Haber Ajansı'ndan Gökmen Şahin'i de aramıza alalım.
Ali abi sen de yanıma gel lütfen. Rica ediyorum. Gel.
Ha, son olarak da şunu söyleyeyim. Bugün Trabzonspor'un takım kadrosunda belki zaaflar olabilir. Hamsik Bekastasi bir iki oyuncusu olabilir ama bugün bana göre bu sezonun en müthiş, müthiş, en mükemmel taraftar topluluğunu izleyeceğiz tribünde.
Evet, teşekkür ediyoruz Ali abi. Güzel yorumların için.
E, taraftardan da bahsetmişken Ali Kemal Yazıcı da e, biraz teknik üzerinden konuştuk. Taraftar ruhu üzerinden de sizle konuşalım. Bu karşılaşma gerçekten Trabzonspor için önemli bir karşılaşma. Milli aranın ardından e, çok önemli bir taraftar seyirci topluluğu gözüküyor. E, önemi hakkında, taraftarın bu duygusu hakkında, bu sezon lider giden Trabzonspor hakkında neler söylemek istersin?
Yani zaten Trabzonspor taraftarıyla beraber bir bütün. Yani taraftarı çıkardığı zaman Trabzonspor'un da bir e, anlam ifade etmediğini görüyoruz. Yani Trabzonspor taraftarını zaten e, sadece bu yıla has bir durum değil. Geçmiş yıllarda da takımını destekleyen, takımının yanında olan, zaman zaman e, duygusal kırıklıklar olsa da takımını asla yalnız bırakmayan bir taraftar toplusu kitlesi. Bunun sayısı gün geçtikçe artıyor. Bunu da görebiliyoruz. Bugün e, otuz dokuz bin, kırk bin kişiye Trabzonspor stadyumunu, stadyumunu dolduruyorsa bu taraftar sevgisi, takımına olan inancını, güveninin bir eseri. Yoksa bunlar kolay oluşan şeyler değil. Ee, bir, bir, bir kere şunun altını çizmek lazım. Trabzonspor taraftarı takımına inanıyor ve güveniyor. Ee, Bu enerjiyi zaten Trabzonspor futbol takımı da hem yönetimiyle hem e, oyuncusuyla hem de e, teknik kadrosuyla beraber taraftarına vermiş durumda. Bir bütünlük söz konusu ve bu bütünlüğün sonunda da bir e, hedefe ulaşma arzusu var. E, umarız tabii bizim de beklentimiz bu sezon sonunda bu şampiyonluğun e, bu oluşumla beraber, bu e, heyecanı yüksek, temposu yüksek e, katılımla beraber hedefine ulaşması. Yani çünkü geçmişte çok hayal kırıklıklarına maruz e, kalmış bir camia. Bunun da tecrübesini edinmiş e, bir taraftar kitlesi var. E, yani sezon başından beri baktığımız zaman, önceki yıllarda baktığımız zaman e, mücadele eden, bir hedef doğrultusunda ilerleyen, e, müsabakada e, terinin son damlasına kadar takımı için oynayan oyunculara Trabzonspor taraftarı zaten her zaman sahip çıkmıştır, bağrına basmıştır. E, zaman zaman oyuncuların e, oyuncularla ilgili kişisel sıkıntılar olsa da e, bunlar doğru değil yani gerçi baktığımız zaman. Sonuçta bir takım bütünlüğüne bakmak lazım. E, bireysel hatalar her zaman futbolun içerisinde var. E, ama özellikle bu yörenin e, oyuncularına e, zaman zaman olsa da hatalardan kaynaklı, e, tepkilerden kaynaklı zaman zaman olsa da çıkışlar olsa da e, sonuçta e, burada forma giyen her e, oyuncu, e, Trabzonlu değil, yabancısı olsun, yerlisi olsun her oyuncu bu takımın başarısı için mücadele ettiğine inanmaları gerekiyor. E, hatalar oluyor tabii ki. Hatalar olduğu zaman da e, teknik kadro zaten bu oyuncuları e, işte yedek kulübesine çekerek cezayı veriyor veya kadroyu almayarak cezayı veriyor veya toparlanması adına e, hamleler yapıyor ama e, bunu böyle bu şekilde kişiselleştirmeye döndürmeden takım bütünlüğü olarak düşünürsek e, bana göre Trabzonspor taraftarında burada bu hamleyi e, yapması gerekiyor. Aksi takdirde e, oyuncular üzerinden yapılan eleştiriler e, belli bir noktadan sonra belki, belki farklı algıları ortaya çıkartabilir.
E, son dönemde genç birkaç tane transferimiz oldu. Takımın gençleşmesine yönelik e, önemli transferlerimiz oldu. Enis Destan, Batuhan Kör, e, Taha Altı kardeşler gibi. Aynı zamanda Trabzonspor altyapısından da çıkan önemli genç oyuncular var. Son olarak bir de onlar hakkındaki e, yorumunuz nedir? Son transferler, genç transferler.
Yani şimdi bunlar genç oyuncular zaten. E, Trabzonspor bu sezon hedefi doğrultusunda e, olmasa da gelecek yıllar adına yapılan e, transferler. <coughs> Ama bu oyuncularda illa yani böyle e, bir baskı unsuru da oluşturmamak gerekiyor. Sonuçta bunlar Trabzonspor kadrosuna e, alınmış, e, gelecek vaat ettikleri için yetenekleri ölçüsünde alınmış oyuncular. E, bunlardan ben bir şey yok. Hepsinden bir şey, hepsinden bir şey yani hepsi çıkmayabilir. Ben diyorum bir tanesi çıksa bize yeter. <laughs> Yani ama e, sonuçta e, iyi bir planlama yapan bir hocası var Trabzonspor'un. Bu planlama çerçevesinde yapılan transferler. E, bu yıl bu oyuncular e, niye oynatılmıyor şeklinde sorular sormak çok da doğru değil. Sonuçta bunlar gelecek adına yapılan transferler. Ha, belki içinden e, biri çıktığınızda işte kupa maçları oynanacak. Belki buralarda görme fırsatımız olacak yakın çıplak gözle ama dediğim gibi bunlar önümüzdeki sezonlardan itibaren değerlendirilmesi gereken oyuncular.
Muhtemelen bir, birkaçını da Trabzonspor kiraya verecektir. E, görmesi açısından, takip etmesi açısından. Yani <clears throat> şimdi bu sezon şampiyonluğu oynayan, önümüzdeki sezonda Şampiyonlar Ligi'ne e, de mücadele edecek olan bir takım düşünürsek daha e, tecrübeli isimlere Trabzonspor'un ihtiyacı olduğu görünüyor. Ama tabii ki bu harmanlama içinde genç oyuncuların da kat, katılması olması bana göre de olumlu.
Teşekkür ediyoruz. Ee, yayın öncesinde yorumlar yapan Ali Kemal Yazıcı ve Gökmen Şahin'e teşekkür ediyoruz.